Züleyha Yaman cezaevinde zehirlenmiş.
Baba, Züleyha'yı zehirledi diyorum sana. Kızın hayatını mahvettiği yetmemiş gibi canını almaya kalktı. Ne yapayım? Bırakayım yaşasın mı?
Önce beni vuracaksın. Benim cesedimi çiğner öyle gidersin.
Züleyha Yaman'ın zehirlenmesiyle ilgili olarak ifadeniz alınacak.
Allah Allah!
Ben geldim Züleyha. Aç gözünü ölmeyeceğim de, seni bırakmayacağım de. Sana bir şey olursa ben dayanamam. Senin nefes almadığın bir dünyada ben nasıl yaşarım? Ya birlikte öleceğiz ya da birlikte yaşayacağız. Kader alacaksa bizi aynı anda alacak Züleyha.
Bir Zamanlar Çukurova yeni bölümüyle Perşembe akşamı ATV'de.